Videoda.
Nasıl belli etmeyeceğim? <laughs> Herkese tekrar merhaba. Bildiğiniz gibi
iki K'yı alalım. iki K'da izleyelim de kendimizi bir bok zannedelim. Dur. Evet, yine geldiler. O ikili. Kanada'da şöyle mi böyle mi? Yeter artık, bırakın be. Yakamızı bırakın. Püf. Kanada'da her şey çok iyiymiş. Burada da her şey çok iyi. Yeter, bizimle dalga geçmeyin artık.
bundan yaklaşık bir yıl önce benim yüksek lisansım nedeniyle Kanada'ya yerleştik ve zaman zaman sizinle maceralarımızı paylaşmaya devam
Nasıl yerleştiniz mesela? Ya nasıl oldu? Hani Kanada'ya nasıl yer şey mi? Benim yüksek lisansım var. Ben gidiyorum. Bu da işte erkek arkadaşım işte ya da kocam, bilemiyorum. Hadi bizi bunu da alın. Ya da o abinin de mi bir işi gücü var acaba? Yani yurt dışında mesela ben gitsem desem ki abi selamun aleyküm, ben Amerika'ya gelmek istiyorum. Bana şey derler mi? Okey gel. Demezler mi? Niye? Ama Twitch yayıncısıyım ben. <laughs> Ama Amerika'daki bir şirkette çalışıyorum ben, nasıl gel demezler ya?
ediyoruz. Bu videoda da söz verdiğimiz gibi oldukça detaylı bir Kanada'da aldığımız devlet yardımları videosuyla karşınızdayız.
Arkadaşlar
Amerika'ya gitsem yayınların ee, tavrı değişir. Bir değişik bir tavırda olur yayınlar.
biz buraya gelirken burada bizim hiçbir arkadaşımız, tanıdığımız, akrabamız yoktu. Ve bu bahsedeceğimiz yardımların her birini kendimiz teker teker araştırarak bulmak zorunda kaldık. Kimse de böyle internette, forumlarda, Facebook sayfalarında falan derli toplu bir şekilde aldığı tüm yardımları sıralamamış. Ve hatta bunları açıkçası insanların gizlediğine de şahit olduk.
Ne yardım alıyor olabilirsiniz ki ya?
Bu bağlamda eğer bizim eksik kaldığımız herhangi bir yardım başlığı konusu varsa lütfen bunu bizimle yorumlarda da paylaşın.
Aa.
Herkese bir faydamız dokunsun.
Evet, yani bizim bu aldığımız yardımları gizlemek için de bir sebebimiz yok. Çünkü geldik buraya, aslanlar gibi çalışıyoruz, vergimizi veriyoruz, çekineceğimiz hiçbir şey yok açıkçası.
Biz de veriyoruz. <laughs> O konuda bizimle yarışamazsınız.
Ama Kanada sosyal bir devlet olduğu için diyor ki ya güzel kardeşim, tamam kazanıyorsun, ediyorsun ama senin bu toplam gelirin toplumun diğer kesimlerine göre biraz düşük miktarda kalıyormuş. O yüzden
O yüzden daha çok vergi ver. Öyle işlemiyor mu sistem? Ya güzel kardeşim, sen eğer asgari ücretliysen daha çok vergi vermen. Çünkü fakirsin.
Ben seni ulaşımda, vergide, çeşitli alanlarda biraz destekleyeyim, aile bütçenize katkıda bulunayım diyor. Onu da hemen belirtelim.
Hmm, Dızcı Memo burada mı?
Hatta altını
Dızcı Memo da İsveç'ten para alıyor. Ee, abonemiz uzun süredir izleyen birisi bizi. İsveç'te okuyor şu an. O da bayağı orada. Memo ne kadar alıyorsun lan? Burs murs cart curt. Devletten toplam. Devleti de dızlıyor koskoca İsveç'i. on bin sekiz yüz kron aylık burs artı kredi. on bin sekiz yüz kron ne kadar para o? on bin sekiz yüz kron. on bin sekiz yüz İsveç kronu bin üç yüz. Aa, iyi. Tamam. Eyvallah <laughs> kardeş.
çize çize söyleyelim. Bütün bu yardımlar bizim Kanada vatandaşı olmadan, hatta kalıcı oturum sahibi dahi olmadan buraya geçici vizelerle geldiğimizde aldığımız, Ontario eyaletine özel, hatta Ottawa şehrine özel aldığımız yardımlar. Bu tabii ki değişebilir.
Evet, Kanada gelir adaleti bakımından gerçekten üst sıralarda yer alan bir ülke ve tabii ki bunda devletin de payı son derece büyük.
Hmm.
Devlet öncelikle çok kazanandan çok ama gerçekten çok, az kazanandan da az oranda vergi alıyor.
İnşallah bizim de çok vergi vereceğimiz günler gelecek.
<laughs> Sonrasında da asgari ücreti yüksek bir bantta tutuyor
İnşallah. İşte biz aha, insanların ulaşmak istedikleri yerlere bakın. Ne diyor? İnşallah çok vergi öderiz diyor. Bak, ulaşmak istedikleri yer. Biz zaten çoktan oradayız arkadaşlar. Çoktan ödüyoruz. <laughs> Ulan Kanadalılar. Ha şekerim. Bunlar da bizi hiç anlamıyor ya. Evet, devam edelim.
ve bu sayede asgari ücretli kişilerle normal ve üst gelir düzeyindeki kişiler arasındaki uçurum giderek azalıyor. Buna ek olarak da düşük gelirli kişilere ekstra yardımlarda bulunuyor, vergi indirimleri sağlıyor veya vergi iadeleri sağlıyor. Böyle olunca temel yaşam koşulları bakımından inanın hiçbir fark kalmıyor. Yüksek gelirli de olsanız, düşük gelirli de olsanız aynı alışveriş yapabiliyorsunuz, aynı yemekleri yiyebiliyorsunuz, aynı etkinliklere bilet alabiliyorsunuz. Ha ne oluyor?
Gördüm mister.
Yüksek gelir grubundaki kişiler kendi dubleks evlerinde oturuyorlar. İşte biz kirada oturuyoruz.
Battaniyenin sebebi şu: doğalgazım yok. <laughs> Ya bu videoyu izlerken de çok acı. Doğalgazım yok. Ee, havada biraz soğuk. O yüzden <laughs> battaniyeyle duruyorum.
Ve onların güzel güzel cipleri oluyor. Biz otobüslere biniyoruz veya düşük model arabalar almak zorunda kalıyoruz. Ama asgari temel yaşam koşullarımız tamamen birebir aynı diyebiliriz.
Yardımları sıralamaya başlamadan önce biz şu hususa da dikkat çekmek istiyoruz. Çoğumuz buraya daha iyi bir yaşam umuduyla kalkıp gelip memleketimizden binlerce kilometre uzağa geliyoruz. Hal böyleyken siz bu sistemin açıklarını bulup çakallıkla, çukallıkla hak etmediğiniz yardımları aldığınız zaman bu sizi diğer insanlardan daha zeki yapmıyor.
Report yiyin inşallah eğer öyle bir şey yaparsınız.
Aslında tam olarak o bırakıp geldiğiniz o yozlaşmış ahlakı alıp kendinizle birlikte buraya getiriyorsunuz ve bulunduğunuz yeri de çirkinleştirmeye başlıyorsunuz aslında.
Abo.
Yani çok özür dilerim, direkt söyleyeceğim.
Doğru. Çok doğru diyor bu arada.
Maalesef bu sistemi alt edip hak etmediğiniz yardımları almak sizi daha zeki değil, daha ahlaksız yapıyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet, yani bu anlamda bu videoyu lütfen işte ben devletten nasıl para tırtıklarım, aman işte gideyim de kolay yoldan bir mülteciliğe başvurayım da devlet bana baksın, İşte devletten bir beş yüz dolarlık yardım alacağım diye kendi memleketime, devletime sırtımı döneyim gibi gayelerle eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen izlemeyi bırakın. Çünkü bu, bu anlamda bir
Evet. Alayım. <laughs> Görüşürüz. Abi dedi. <clears throat>
video olmayacak. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden isterseniz yardımları sıralamaya başlayalım.
Yardım bir, ulaşım. Şimdi burada normalde aylık sınırsız akbil yüz on altı dolar ama Equity Pass denilen bir olay var. Yıllık eğer çift olarak geliriniz yirmi beş bin dolar küsürün altındaysa bu fiyat yarıya, yani elli sekiz dolara düşüyor. Biz bu yıl bu sayede tam altı yüz doksan altı dolar birikim elde ettik. Başvurmak da oldukça kolay. Aşağıya açıklama kısmına koyacağım web sitesinden ilgili formu indirip doldurup ofise teslim ediyorsunuz. Onlar yaklaşık bir ay içinde size olumlu olumsuz geri dönüş yapıyorlar.
Şimdi dikkatli takipçilerimiz hemen ya siz bir önceki videolarda Kanada'daki ilk bir yılda kırk bin dolar kazandık dememiş miydiniz? O zaman bu yardıma nasıl başvurdunuz diyeceklerdir. Bu yardımların çoğu aslına bakarsanız yıllık gelir vergisi beyanınıza göre veriliyor. Ve bu gelir vergisi beyanında takvim yılını esas alarak yapıyorsunuz. Biz buraya geçtiğimiz sene Ağustos ayına geldiğimiz için gelir beyanımızda da Ağustos ayından Aralık ayına kadarki döneme bakıldı. Bu da on iki bin dolar civarı bir şey yapıyordu. E, Türkiye'deki kazandıklarımızı da tabii ki beyan ettik ama kur farkından dolayı çok da dişe dokunur bir şey yetmedi açıkçası. E, böyle olunca da yirmi beş bin doların altında kaldık ve bu yardımı almaya da hak kazandık.
Yardım iki, elektrik faturası. Kanada'daki çoğu kira sözleşmesinin aksine bizim sözleşmemize elektrik ve ısınma dahil değil. O yüzden özellikle kış aylarında çok büyük
Hmm, normalde elektrik ve ısınma kiraya dahil oluyor. <clears throat> O çok iyi ya. Çok iyi, gerçekten çok iyi. Kira ödüyorsun, elektrik, ısınma, vücut.
elektrik faturaları ödüyoruz. Öyle olunca elektrik yardımına da başvurduk. Aşağıya yine web sitesini bırakıyorum. Ontario Energy Board'un web sitesi. Yalnız şunu söyleyelim, bu yardıma başvurduktan sonra çıkması bir iki üç ayı falan buluyor. Bayağı bekleyebilirsiniz. Bunda da yine elli bin dolar ve altında kazanıyorsanız sizin gelir durumunuza göre derecelendirerek o tablodan ilgili miktarı size kredi olarak veriyorlar. Hemen onu da belirtelim. En güzel kısımlarından biri de eğer o kredinizi o ay hepsini kullanmadıysanız bu ilerleyen aylara da
Ben de İsviçre'de yaşıyorum. Bir nevi kiraya dahil diyebilirim. Sadece yıllık vergisini ödüyorum.
Valla İsviçre'de yaşıyorsun ve abone değilsin. Bu gözüme battı, ismini not aldım abi.
Devrediyor ve biz bu sayede ailemize yıllık tam sekiz yüz on altı dolar katkıda bulunmuş olduk.
Türkiye'ye gelirsin. Havalimanında polis abiler seni bir durdurur.
Yardım üç. Kira ve faturalar yardımı. Biz bu yardıma gelir vergisi beyanını yaparken o esnada başvurduk ve gelir vergisi beyanınızı Mart-Nisan aylarında yapıyorsunuz ama bu yardımın cevabının gelmesi Temmuz ayını buluyor. Detayları uzun tabii. Bu videoda teker teker her yardım başlığının detaylarından bahsedemiyoruz maalesef.
<laughs> Selam verdik borçlu.
Ama açıklama kısmına ilgili internet sitesine muhakkak ekleyeceğiz.
Ne kadar alıyorsunuz bundan?
Özetle düşük gelirli aileler için kira ve fatura yardımı. Biz bu yardımdan da bu yıl üç yüz kırk yedi dolar aldık.
Gelelim bahsedip durduğumuz gelir vergisi iadesi kısmına. Kanada'da çalışıyorsanız ya da esnafsanız vesaire bir şekilde gelir elde ediyorsanız buna tabii bir gelir vergisi ödüyorsunuz. Yine her yıl takvim yılını baz alarak Ocak Aralık arasında ne kazanıyorsanız Mart Nisan ayları gibi bunu beyan ediyorsunuz Kanada hükümetine. Bunun üzerine Kanada hükümeti ya size iade gerçekleştiriyor ya da siz borçlu çıkıyorsunuz. Peki bu neyin iadesi? Zamanında sizin maaşlarınızdan gelir vergisi olarak kesilen kısımların aslında ya kardeş kusura bakma biz senden epey bir kesmişiz ama sen aslında gelir düzeyi o kadar da yüksek biri değilmişsin deyip hükümetin size bu belirli
Bir dakika, şöyle olması gerekmiyor mu? Ya kardeş kusura bakma, biz senden fazla vergi kesmişiz. O yüzden biraz daha fazla ver. Fazla vergi ödemişsin. Bunu fark ettik. O yüzden biraz daha ödemen lazım. Buradan bir öde bakayım. Damga pulu vergisi falan yok mu? E, iyi mi kazanıyorsun? Tamam o zaman yüzde yirmiden yirmi altıya çıkarttım senin vergi kalemini. <laughs> Hadi siktir.
miktarları iade etmesi anlamına geliyor aslında. Bu işin sonunda Kanada hükümetine borçlu çıkmak da var tabii ki ama genelde tam tersi oluyor. Biz karı koca ayrı başvuru formlarıyla ama ortak hane olacak şekilde başvurumuzu yaptık ve maaş iadesi olarak altı yüz elli dört dolar Cem'den, yüz kırk beş dolar da benden geldi.
Yardım beş ve altı K D V iadeleri. Şimdi bunun ismini K D V dediğimize bakmayın.
Ya.
Türkiye'deki K D V'nin muadili burada G S T, H S T denilen bir vergi. Ama biz bunu K D V olarak adlandıralım. Anlaşılması daha kolay olsun. Ontario eyaletinde alışveriş yaptığınız zaman yüzde sekizlik bir eyalet vergisi. Buna ek olarak da yüzde beşlik bir federal Kanada hükümetine bir vergi ödemeniz gerekiyor. Kanada hükümeti yine diyor ki ya kardeş biz senin bu harcamalarından da bir takım vergiler kestik ama ya sen aslında fakirmişsin. Söyle herkesin ödediği kadar sen vergi ödeme. Biz sana iyisi mi birazcık bu ödediğin vergiler için bir destekte bulunalım. Belirli bir kısmını iade edelim diyor. Bu noktada dikkatinizi çekmek istiyorum. Aldığımız yardımların çoğu böyle bize havadan gelen paralar değil, yaptığımız harcamaların iadesi veya yapacağımız harcamalara bir kredi olarak ekleniyor.
Ha, yaptığımız harcamaların iadesi ama Harcama iadesi yok. Bizde de şey var. Şahıs şirketlerinde var en azından, gerisini bilmiyorum. Gider mevzusu ama o şirketin giderlerini vergiden düşebiliyorsun sadece. O harcamaların hepsini düşemiyorsun. Alkol, sigara, cart curt.
Bu K D V iadesi dediğimiz şey de bu eskiden Türkiye'de hatırladığımız gibi böyle fişleri mişleri toplayıp form doldurarak falan olmuyor.
Hmm, evet.
Yine gelir vergisi beyanı esnasında K D V iadesine de başvuruyorum deyip başvurabiliyorsunuz.
Aa. Aa. <laughs> Geliyorum hemen.
Onlar da tamam diyorlar ve sizin gelir seviyenize göre belirli bir miktar belirleniyor. Bu kapsamda biz G S T, H S T denilen bu genel vergiden beş yüz seksen dolar, O S T denilen vergiden de altı yüz on altı dolarlık bir iade aldık. Hemen belirtelim. Bu aldığımız iade miktarları zaten tavan miktarlar. Bizim gibi çocuksuz çiftler için söylüyoruz. Zaten alabileceğiniz maksimum miktarlar da bunlar.
Yardım yedi. Sağlık. Sağlık gibi önemli bir konuyu sona bıraktık. Çünkü aslında tam olarak bu devletten aldığımız bir yardım değil, daha çok dolaylı bir hak diyelim. Bildiğiniz gibi Kanada'daki sağlık hizmeti vatandaşlara ve kalıcı oturum sahiplerine ücretsiz sunuluyor. Ama bizim gibi geçici statüde öğrenci vizeleriyle, çalışma vizeleriyle buradaysanız bu haktan faydalanamıyorsunuz. Bu yüzden özel sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. Biz de buraya ilk geldiğimizde okulun
Bir dakika, sağlık sigortası sağlık hizmeti mi alıyorlar? Orada oturanlar. Nasıl ya? <laughs> He?
vasıtasıyla karı koca bu özel sağlık sigortasını yaptırdık ve toplam bin iki yüz otuz altı dolar ödedik.
Nasıl nasıl yani? <laughs> Nasıl yirmi sekiz bin?
Ama eşlerden biri çalışıyorsa Kanada hükümeti sizin bu sağlık hizmetinden ücretsiz faydalanmanızı sağlıyor. Böyle bir hak size tanıyor. E tabi siz biraz iki üç ay bir çalışmanız gerekiyor. Evrak topluyorsunuz, başvuruyorsunuz derken epey bir zaman geçti. Biz bu özel sağlık sigortasına verdiğimiz ücreti de sonrasında geri aldık. Buradan aldığımız iade sekiz yüz yirmi dört dolar oldu. Hemen tekrar altını çizelim. Bu aldığımız iade devletten aldığımız bir iade değil. Özel sağlık sigortasına zamanında ödediğimiz para. Yani onlar da mesela vermeseler vermeyebilirlerdi ama verdiler, artık sizin sağlık kartınız var deyip. Yani sağ olsunlar Kanadalılar burada çalıştığımız için bizzat kendi vatandaşlarına gösterdikleri bütün o sağlık hizmetlerinden bizim de ücretsiz bir şekilde faydalanmamızı sağlıyorlar.
Kanada enayi arkadaşlar. Bilmiyorlar iş.
Evet, gördüğünüz gibi Kanada'da aklınıza gelebilecek hemen her konuda ulaşım, fatura, K D V, genel vergi iadesi, aklınıza gelebilecek her konuda düşük gelirli olduğumuz için devletten destek gördük. Ve bu yardımların toplamı geçtiğimiz yılda tamı tamına dört bin altı yüz yetmiş sekiz dolar oldu. Yani gerçekten helal olsun diyorum. Yani başka ne denir bilemiyorum açıkçası. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Videoyu bitirirken hemen şunu da belirtelim.
Vardır devletin bir bildiği.
Bu aldığımız yardımların hepsi bize iki yıllığına tahsis edildi.
<laughs>
Yani devlet diyor ki bir kere öyle hak ettin, ömür boyu oh aldım bu yardımları yok.
Ha, iki yıl sonra tekrar bakılacak sanırım.
Ben belki durumunu toparlarsın, belki ekonomik koşulların değişir.
Evet.
İki yılda bir seni değerlendireceğim, tekrar bakacağım hak edip hak etmediğine diyor. İnşallah iki yıl sonra bu <laughs> yardımları hak etmemeyi umuyoruz yani. <laughs> Umarız videomuzu beğenmişsinizdir ve biz bir nebze olsun size katkıda bulunabilmişizdir.
Yine moralimizi bozdunuz.
Yeni
Hiç mutlu değiliz. <laughs> Dislike. <laughs> Hiç mutlu değiliz abi. Of of. Yeter artık. Hü. Ben de şu aboneleri okuyayım bir. Ne var ne yok. Ondan sonra bakalım. Maya beşinci ayını kutlamış. Sansu ve Keş K aramıza katılmış. Drynox üçüncü ayını kutlamış. Eyvallah Drynox. Hayır duamı ediyorum. Diyor ki yakında